Trafik polisi kuryeye kıyamayıp eldivenini verdi. Sen emekçisin, üşüme.
Hayırdır ya, elin niye titriyor?
Soğuk.
Soğuk mu?
Vallahi havalar çok soğuk.
Çok mu çalışıyorsunuz?
Memur bey saat dokuzda işbaşı, gece on ikiye kadar çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Bilal, bu kadar çalıştırmasınlar Bilal ya, dinlen biraz.
Mecbur abi, ekmek parası. Ne yapacağız?
Bir buralar ısıtmıyor mu? Bir şeyler yapmıyor mu buralar?
Abi rüzgar geçiriyor ama ya. Şu aradan rüzgar geçiriyor.
He.
Şu aradan. Yani ister istemez gene rüzgarı yiyebiliyorsun.
Bak şimdi Bilal. Sen evine ekmek götüren bir güzel kardeşimize benziyorsun, tamam mı?
Tamam.
Sen emekçisin. Bunları ben yeni almıştım. Bana değil ama sana nasip oldu.
Alamam. Vallahi alamam.
Tamam mı? Bunları güzelce tak.
Abi alamam.
Hayır. Ben veriyorum ya. Sen ne yapacaksın al? Güzelce tak. Elini ısıt, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ellerin üşümesin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Böyle insanlar kaldı mı ya?
Güzel güzel çalış. Ya biz de el, karınca kararınca işte.
Ulan var ya, yemin ederim bak böyle bir insan yok. Ulan bu devirde böyle bir insan kaldı mı arkadaşlar? Allah için kaldı mı? Vallahi adama helal olsun. Yemin ederim helal olsun.